Gelinime Soruyorum serisi Part 1. Şimdi eşin, benim de sevgili oğlum Uğur bana çok güzel bir hediye almış. Oldukça da pahalı bir hediye ve sen bundan habersizsin. Eve geldiğinde görüyorsun, anne bu ne kadar güzel bir şey diyorsun. Ben dedim ki Uğur aldı bunu bana. Şimdi seçeneklerden hangisini hissedersin?
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Yani hadi bakalım. A. Bir anlık içim burkulur. Kendimi dışlanmış gibi hissederim ama belli etmem.
Hı hı.
B. Şaşırdım açıkçası derim. Demek ki eşimin benimle paylaşmadığı bir şeyler varmış. C. Ne güzel jest yapmış annesine ama keşke bana da söyleseydi mi dersin. D. Benim için hiç sorun değil. O annesidir. Ne almışsa helali hoş olsun, güle güle kullansın bu dersin. <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle direkt cevapları kendimi buldum. C'yi işaretliyorum. C. Çok güzel olmuş ama keşke bana da söyleseydi beraber verseydik derim. <laughs>
Sana sormadan bana bir şey alamayacak yani.
Hayır, sorma değil. Hani beraber hediyeyi verseydik. Tamam, çok güzel bir şey düşünmüş ama beraber ver.
Ha, anladım.
Bak nasıl fesat.
<laughs> Hiç de değil.
Nasıl fesat? <laughs> Bak hemen
Aa, aa. Öyle bir şey yok. Yorum yok. Yorumsuz.
yorum yaptım.
Yorum yok. <laughs> Hayır efendim.
C. Beraber verseydik derim.
Hı.
Çok pahalıymış ya. 10 sene bir şey aldırmam. <laughs>
Ben seni çok görürsün sen. Ha, hadi bakalım. Hadi.
Hadi bakalım.